Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Miçotakis yine Türkiye'yi hedef aldı, kırmızı çizgiyi aşmamalı. Türkiye'nin gayri askeri statüdeki adaları silahlandırılmasını eleştirmesini haksız bulan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, Türkiye'ye yönelik skandal ifadeler kullandı. Yunanistan'da bir gece ansızın sözleri gündemde yerini koruyor. Son olarak Fransız dergisine konuşan Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, yine Türkiye'ye yönelik haddi aşan ifadelere başvurdu. Son dönemlerde Ege ve Doğu Akdeniz'de provokatif eylemlerini artıran Yunanistan'dan skandal açıklamalar gelmeye devam ediyor. Dün Almanya şansölyesine Türkiye'yi şikayet eden Miçotakis, Fransız dergisine verdiği demeçte Türkiye'yi hedef alarak skandal sözler sarf etti. Miçotakis, Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi'nde Türkiye'ye F on altı satmayın sözleri ile gerilimin fitilini ateşlemiş, Yunan basınına yer alan haberlerde Türkiye'nin F on altı sürecini baltalamaya çalıştıkları açık açık itiraf edilmişti. Bunun yanı sıra uluslararası alanda Türkiye karşıtı bir atmosfer yaratmaya çalıştığı da itiraf edilmişti. Fransız dergisine konuşan Miçotakis, gayriaskeri statüdeki adaların silahlandırılması konusunda Türkiye'nin verdiği haklı tepkiyi tehdit olarak algıladıklarını belirtirken bir ülkenin toprak egemenliğine yönelik herhangi bir tehdit, özellikle mevcut uluslararası koşullar altında ciddiye alınmalıdır sözlerini kullandı. Avrupa, İkinci Dünya Savaşı'nın sona ermesinden bu yana ilk kez kendi kıtasında bir savaşla karşı karşıya. Ülkem için, ülkeler arasındaki anlaşmazlıkların barışçıl çözümünün tek yolu olarak uluslararası hukuku, sınırların dokunulmazlığını ve diyalog ilkesini korumak gerekir ifadelerini kullanan Miçotakis, iki ülke arasında silahlı çatışmanın yaşanmayacağını ancak mevcut durumda tehlikeyi hafife almamaları gerektiğini belirtti.